Ben Örümcek. Bugün, bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta e, Survival'a başlıyoruz. Vakit kaybetmeden başlayalım. E, önce önceki e, mod serverda ne oldu diye soracaksınız. Onu ben e, yeni bir sürüme geçtim. bir on sekizden bir on sekizin biraz daha üst katmanına geçtim. O yüzden e, onu kaybettim. O sürüm o sürümü de yüklemekle hiç uğraşmadım. O yüzden e, bu mod server'ı unuttum. E, bir de iki gündür niye video diye gelmiyor diye sorarsanız birazcık işim vardı. O yüzden e, video gelmedi. Onun niyetine bu video. E, bu videodan sonra belki bugün iki video çek çekebilirim. E, bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de <laughs> o konuşana kadar <laughs> konuşana kadar oha altmış dört tane şey kat. O şak şöyle yap. Normalde benim her zaman bildiğim serverlerden bildiğiniz gibi üç tane odun kasıyorum. Sonra taş eşyalara geçiyorum. on dört tane de taş kazıyorum. Olsun diye öyle yapıyorum da <laughs> konuşana kadar zaten kalmışım ben bayağı. on altı tane kazıyorum pardon. İki tane de yukarıya çıkmak için kullanıyorum. Tak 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 tak. Ee, bu survival önceki survival'lara benzemiyor. Birisinde öldüm. Birisini kaybettim. O yüzden bu server bayağı bir gel diyecek. Hardcore niye yapmadım? Hardcore'suz bitirelim. Çünkü bu kanalda yine konuşana kadar bayağı bir şey kattım. Çünkü bu kanalda bayağı e, ne diyordum ben? Ne diyordum onu unuttum ben. Ne diyordum ben? Neyse <laughs> boş ver. Ee, şak shop. <laughs> İlk videomda shop demişim fark etmeden. Shop. Ee, biraz odun kasacağım. Sonra direkt madene dalış yapacağım. Demir sete geçeceğim. Demir setten sonra ne yaparım? Demir se demir eşyalara geçerim. Sonra biraz daha madende takılırım. Sonra ev yaparım oyunda.
Bu bölümlük maden. Maden yapacağım. İkinci bölüm ben de bilmiyorum ne yapacağım maden. Maden yaparım. İkinci bölümde herhalde ev yaparım diye düşünüyorum. İnşallah. E, o, bedava, beleş. Beleş naye malı. E, şimdi yorumlara şey yapmayın. Domuz haram de, diyeceksiniz biliyorum. E, oyun oyun diye bir şey demezsiniz inşallah. Ee, bugünlerde de izleyici sayısı bayağı düştü. seksen seksen birdi. Dün seksen bire yükseldi. seksenden seksen bire yükseldi. Bugün seksen ikiye yükseldi. Ne zamandır video çekemiyorum ya. O yüzden izlenme de düştü bayağı. Ve konuşurken ben yine bayağı bir kaçmışım. Oğlum. otuz konuşurken dalı veriyorum konuşmaya. Var ya. Nereden gidelim? Madeni. Dur şunu da kesivereyim de. No. Şuradan gir madene. Dur. Aklıma bir şey mi gördüm daha ben? Daha şunu koyayım. Birkaç tane şey koyayım ben. Ne olur ne olmaz. Me meşale alayım. Mesaj mı geldi? Ha, aynen. Ee, seyircilerime de önereyim. Neydi? Ee, sponsorum değil tabi. Sponsorum değil de. Yine de önereyim size sizlere ben. Burak Burak Çelik mi ne? Ee, şey yayını yapıyor. Robux veriyor yayınlarında. Ee, onun onun şeyine girerseniz Ro Robux kazanma şansınız var. Böyle de bir şey yapmış olduk. E, sponsorum değil. Niye söyledim? YouTuber YouTuber'ın halinden anlar. Her YouTuber her YouTuber'ın halinden anlar. O da reyting kazanmaya çalışıyor tabii benim gibi. Şu olsun.
Ee, şey oldu. Al. Al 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 al. Şimdi ben niye ocağı kırdım, yeri koydum. Şak. Güm. Körük yapabiliyoruz ama yapmayacağım. Nerede? Yap bir on al. Ne daha çıkarıyor. Aynen. Güm. Al. İyi, ben ben bunları yaparken size şu gerçi <laughs> doğru. Kamera yok. Kamerayı ileri zamanlarda göster şey yapacağım. Çek. Hemen o siz biliyorsunuz artık abone olun yerine. İşte ab abone olup like atmayı unutmayın. Oraya tıklayın. Abone olun. Oradan like atın. Ee, <laughs> başka konuşacak şey kalmıyor. Güm. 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 Kır. Demir mi? Oy, demir. İyi be. Ben bayağı bir demir kasmaya çalışacağım. Bu demirler çok şey yarıyor. Demirsiz Minecraft olmaz ki. Gerçi her maden işe yarıyor. Hı. Bir de ilk e, benim ilk videomu ne olduğunu merak ediyorsanız şimdi açıklayacağım. E, o neydi? Yani yorumlara aklında şey tutanlar kazandı. Ay, bu televizyon tutanlar kazandı. Şaşırtmada şaşırtmaca diye orada ev dedim. Sonra şey şey oldu. İlk şeyim yani o da. Oo bayağı. Üstüme creeper'ın düşmesi yok mu? Şöyle kafasını kırarım gerçi. Güm güm.
Toprak ne ala? Ha, toprak değil mi? Şuradan bir mağaraya düşmemiz yok mu? Şuradan mağara olsa ne güzel. Hmm. Niye ikili kazıyorsun diyeceğiniz mantıken aşağı doğru Minecraft'ta kimse, herkes biliyor. Aşağı doğru kazması yanlıştır. Altımda lav çıkabilir ve bunu daha önce, daha bu YouTube kanalımı açmadan önce yaşadım. Bunun aynısını. Kendi kendime bir seri yapıyordum. Bir baktım düştüm. Ham demir blok. on tane fırın yapabiliyorum. Ne yapacaktım ben? İki tane şey yapayım. Geldik zurna, zurnanın zor dediği yere. Şimdi şunları. Pişir şunları. Burada crafting table. Dur bir dakika arkadaşlar. Aynen. Aynen arkadaşlar. Şey, bir anda sesim şey oluyormuş. Video tekrar tekrardan başlıyormuşum. O kadar uğraştan sonra uğraştıktan sonra şey olur bir şekilde sesim şey yaparım. Gerçi. O kadar bir de lafım boşa gidiyormuş. O kadar konuştum ettim. Tamam. Kır kır kır. Niye şimdi niye şey yaptın şey yaptın diye diyebilirsin ha. Bir tane senden yap. Kalkanlar. Ha, burada. Kalkan dediğim en önemli şey o Minecraft'ın en önemli şeyi zaten kalkan. Kalkan olmadan Minecraft olmaz. Baksana şunu rahat kıl. Oo, redstone işimize işe yarar bu.
Niye şey yok? Allah. Kömür mü bu? Değilmiş. Bu kara bloklar çok şey ya. Mojang ekledi de bunu. Çok hmm, nasıl anlatılır? Ee, hem görmesi zorlaşıyor hem kırması. Bu diyor. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Çünkü on beşinci on beşinci dakikada şu oluyor biliyorsunuz. Bu videoyu burada bitirelim. Orta altımızda mağara gibi bir şey var. Ee, hoşça kal. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.